Ben senden vazgeçmiyorum Oya. Hiçbir zaman da vazgeçmeyeceğim.
Bitti mi?
Hayır bitmedi. Tam tersine her şey daha yeni başlıyor.
Güzel. Anladım. Ama bence artık bizim konuşacak bir şeyimiz kalmadı. Çok geç. Benim halletmem gereken bir sürü iş var.
Kaçıyorsun Oya.
Kaçmıyorum, sadece konuşmak istemiyorum.
Lütfen şuraya oturup beni dinler misin biraz?
Ya niye anlamıyorsun? Bizim konuşacak bir şeyimiz kalmadı diyorum artık.
Ha bu yani her şey bitti.
Öyle. Gönlüm geçti. Olamaz mı?
Hayır olamaz. İşte bak bu söylediğine inanmıyorum senin.
Ya bak sen zaten bana hiçbir zaman inanmıyorsun. Bu çok doğru.
Bak Oya ben sana her şeyi söyledim. Açık açık tüm duygularımı söyledim ben sana. Böyle kaçamazsın benden. Bak böyle kaçarak hiçbir şeyi çözemeyiz. Bak benim sana sorularım var.
Ben gerçekten çok sıkıldım. Sorguya çekilmekten, suçlanmaktan. Sen, annen, Merve. Yeter. Çok yoruldum artık. Git buradan. Raşel. Serhan Bey'e kapının yolunu gösterir misin? Belki kendisi unutmuştur.
Serhan Bey.
İşine bak Raşel. Bak bana cevap vereceksin. Sorularıma cevap vereceksin. Beni dinle. Oya. Oya durur musun? Oya beni dinle. Sen bu evi neden satın aldın?
Çok güzel ev, çok havalı. Kim istemez böyle bir evi?
Ya bırak şimdi Oya, sen böyle bir ev istemezsin gerçekten. Sen bu evi satın almaya Merve'yi nasıl ikna ettin? Nasıl sattı sana bu evi Merve?
Merve'ye sorsaydın, o söylerdi.
Ben işte sana soruyorum şimdi.
Merve'ye sordum, düşünür müsün diye. Teklif verdim, o da kabul etti. Bu kadar.
Merve böyle söylemiyor tabii.
O da kendi kafasında bir hikaye kurmuştur.
Sen böyle bir kadın değilsin. Sen böyle büyük bir ev falan hayali kuran birisi değilsin. Senin hayatın böyle değil. Sen bambaşka bir kadınsın. Senin hiç böyle hırsların yok. Sen hayatı başka türlü anlayan birisin.
Yo, aslında tam da böyle bir kadınım biliyor musun? Hatta ne yapacağım? Burada bir parti vereceğim.
Ya yapma ya.
Evet, şu meşhur yaza merhaba partisini ben vereceğim. Benim neyim eksik?
Çok iyi. Ne yapıyorsun? Gerçekten kimi arıyorsun?
Oya ne yapıyorsun?
Alo, Pelin ne haber? Ya diyorum ki yaza merhaba partisini ben vereyim. Mahrum kalmayalım partimizden. Ne dersin? Evet evet şimdi karar verdim de hemen arayıp söyleyeyim dedim. Tamam, anlatırım sonra. Hadi görüşürüz. Bye. Oldu mu? İnandın mı şimdi?
İnandım. Gerçekten bravo. İstediğin oldu, mutlu musun?
Oldu. Mutluyum.
İyi, çok iyi. Bak sana tek bir şey soracağım, bana cevap vereceksin. Sen Betül Hanım'ın evine gerçekten gittin mi?
O benim soyadım, varlığım. O yüzden kolay kolay bırakmayacağım. Sen bu kavgayı devam ettirdiğin sürece de kendi sonunu hazırlıyorsun.
Evet gittim. Annenle bir kısa devre yaptım. Ama oyunun bozuldu.
Bayağı gittin yani öyle habersiz.
Hı hı.
Küt diye gittin eve öyle mi?
Evet.
Çok iyi. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O evde bir köpek var. Maço diye. Hani bırak seni evin kapısına yaklaştırmaya, bahçe kapısına yaklaştırmaz. Yani oradan geçen herkese avlıyor köpek. Sen onu nasıl açtın peki?
Hayvanlarla aram iyidir. Beni sevdi herhalde, bana havlamadı.
Öyle mi?
Hı.
İyi peki, kabul. Peki fotoğraf makinesini nasıl aldın annemden?
İstedim verdi.
Verdi öyle mi?
Hı hı.
Sen bizim eve gittin yani o salonda büyük bir tablo var girişte hemen kocaman. Bir Burhan Uygur tablosu. İşte o tabloyu sana hiç tartışmadan verir ama o fotoğraf makinesini sana hayatta vermez. Çünkü onun için çok önemli ve gerçekten büyük bir manevi değeri var.
Aramızda çok güzel bir enerji oluştu. Belki de istesem onu da verirdi. Öyle çok güzel tablo. Tamam mı? Bitti mi sorguların?
Bitti. Ama şimdi sen beni dinleyeceksin. Bizim o evde hiç köpeğimiz olmadı Oya. Bahsettiğim tablo var ya, o salonda değil. Bambaşka, senin hiç göremeyeceğin bir odada. Yani sen o eve hiç gitmedin. Ha belki <laughs> adresini bile hiç bilmiyorsun. Yani bana alenen yalan söylüyorsun. Ve ben şunu merak ediyorum. Sen yalan söylemeye niye ihtiyaç duyuyorsun? Yani benden bu kadar gizlemeye ihtiyaç duyduğun şey ne senin?
Benim gerçekten çok acelem var, çıkmam lazım.
Oya bana bir cevap ver. Bir dakika ya. Bir dakika, Merve bizi biliyor. Merve bizi biliyor ve sen onun bizi bildiğini biliyorsun. Yani aramızda ne olduysa senin bu evi almanla ilgisi var.
Şimdi sen beni burada istemiyorsun. Beni görmek dahi istemiyorsun. Çünkü başka bir şey var, çözemediğin bir şey var. Bana cevap ver. Ya sen bana niye böyle bir yalan söylüyorsun? Buna ne ihtiyacın var? Bana cevap ver.
Ben hamileyim. Gerçekten benim gitmem lazım. İzin verir misin?
Bak sen söylemezsen ben çözeceğim.
Serhan bırak.
Oya bak sen istesen de istemesen de ben bunu çözeceğim. Bulacağım benden ne sakladığını. Boşuna çırpınıyorsun.
Madem Merve gitti, bu sene yaza merhaba partisi de yalan oldu.
Şekerim duymadın mı? Doktor hanım veriyormuş partiyi.
Aa, ne diyorsun? Ben de bu sene olmayacak diye üzülüyordum.
Belki öncekilerden daha güzel bir organizasyon yapar doktor hanım.
Katılıyorum aynen.
Aferin.
Benim hemen bir kıyafet ayarlamam lazım. Dur ben bir Leyla'yı arayayım.
Ara tabii ara. Şunun şurasında ne kaldı? Bir an evvel hazırlanmak lazım.
Alo.
Direkt tasarımcımdan randevu ayarladım. Sen ne giyeceksin canım?
Ay şekerim benim de hemen bir şey düşünmem lazım.
Merak etme yetiştiririz.
Değil mi?
Neyse haberleşiriz o zaman. Gideyim ben.
Tamam tatlım. Görüşürüz. Bakalım Merve duyunca ne diyecek?
Ay, kim bilir ne yumurtlayacak gene. <clears throat> Efendim Ayşe'cim.
Merveciğim tatlım nasılsın? Alışabildin mi yeni semtine?
Ay alıştım alıştım. Gayet de iyiyim. Halimden de çok memnunum. Yani bu kadar yoğunluk iyi değildi. İnsanın ara vermesi gerekiyor değil mi?
Ay tabii şekerim tabii. Ay vallahi benim de şimdi haberim oldu. Hemen Merveciğimi arayayım dedim.
Ne oldu?
Hayırlı bir şey aslında. Yaza merhaba partisine geliyor musun diye soracaktım.
Ne?
Ah! Ah! Ay şekerim senin haberin yok muydu? Ay ben sen biliyorsun sandım. Ay doktor hanım veriyormuş partiyi. Senin eski evde. Vallahi hemen kolları sıvamış. Senin yokluğunu aratmayacak besbelli.
<laughs> Ay ilahi Ayşe'cim ya. Doktor hanım bana sordu yapayım mı partiyi diye. Ben de yap dedim. Hatta gerekiyorsa yardıma da gelirim dedim. Yani ben yokum diye sarmaşığın rengi solacak değil ya, değil mi? Neyse benim şimdi çok işim var, kapatıyorum, bay bay.
Bay bay tatlım.